Bakalım nasıl bir oyun. Köydeki ihtiyarların iç donu ile gezdiğimiz oyun yapmışlar. Nasıl yürüyorum? Nasıl hareket ediyorum Gamze ya? Bu ne ya? Sağ, sağ sol tık. Ah, ne oluyor? Ne oluyor?
Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim ben.
Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Gitmiyor ya. Gitmiyor, gitmiyor. <laughs> Yeni Domaltan otuz bir. Deniz üstü köpürür. Ee, oğlum nasıl hareket edeceğim?
Koy amına, sat gitsin. Sat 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 koy amına.
Abi sen Minecraft oyna. Bu ne? Twerk yapayım mı twerk? Gamze nasıl hareket ediyorum ya? İlk adım at. Nasıl atacağım ilk adımı? Nasıl atacağım? Deniz üstü köpürür. Hey canım rinanay rinanay ray. Haydar rinna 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 rinanay. Haydar rinna rinanay. Haydar rinna rinanay. Ya bu oyunu nereden buldunuz ya? Bak Michael Jackson Moonwalk'ı benden öğrendi. Bak. Dün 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 dün. Twerk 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 twerk. Boğuluyorum. Boğuluyorum. İlk ayak kaldır, öne at. Tamam. Aa tamam. Tamam bir dakika bir dakika. <laughs> Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım. <laughs> Dur yat yat yat. Bak sol ayağımı kaldırdım. İleri. Oğlum olmuyor ya. Bu ne ya? Domalt. <laughs> Domalt. <laughs> Kurban olduk amına koyayım. Bırak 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 bırak. Ya bu oyunu ne? Çok atıyorsun abi. <laughs> Kadıköy boğazına benziyor. Dur. Aa tamam anladım. Ee, tik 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 basacağım. Ben bir anda bastığım için şey oluyor bak. Ha. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bir horon atayım, horon horon. Dur dur.
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
Bir okka. İki okka. Üç okka. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on hokka.
Ama bu oyun böyle bitmez ki. Ama bir alıştım bak yapabiliyorum ha. Yapıyorum bak, güzel yapıyorum. Kısa mı?
Oh!
Ah, deep breath.
Aa.
Ah, just, uh,
You're okay. You're okay. You're okay. You're with Jim?
I'm Jim.
No, I'm Jim.
Yeah, no, you're Jim.
Just relax. Nothing to be ashamed of.
I,
Everybody falls. Let's get you on your feet.
Yok yok bir hikayesi var herhalde ya.
I'm good. I'm good. I'm good.
Tek amaç şey değil.
What's your name, son?
I'm Nate. I, uh, yeah, it's just, I, what,
Nate. Good to meet you.
Geç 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 geç.
what?
Bir saat video, bir saat Sergen abi yürümeyi öğrenmesi. bir okka, iki okka, üç okka, dört okka, altı, yedi, sekiz, dokuz, on okka. <laughs> Oğlum çok iyi. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Abi bu oyunu ömründen vakit harcıyorsun diye Allah günah yazıyorum. Allah'ım bütün günahlarımı Gamze'ye yaz. Nereden buldu bu oyunu? Gamze nereden buldu bu oyunu? Aa, bacağım. Ah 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 yattım. Ben şöyle ben bir kayınbabamın evinde uzanayım. <laughs> Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, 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 <laughs> yeah, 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 yeah. Tamam hızlı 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 aç yolu, aç aç aç, ben geliyorum, aç. Ah düştüm. Bugüne kadar ki en kanser yayın. Az önce eleman ile geçtiğimiz her dalganın günahı şimdi üstümüze uçup gidiyor. Sıkın dişinizi, cennet garanti. Sonra biz ateist. He. Hadi kalk oğlum, kalk be. Ya hadi merak ettim, dur. Hızlı hızlı bitireceğim. Ben şimdi hızlı hızlı bitireceğim. <laughs> Dönüyor dünya. Dönsün o zaman. Bir bakışını. <laughs> Hızlı hızlı bitireceğim, dur. Ah. Bunu online oynasak var ya çok sarar ha. Online var mı bunun? Bak siz bu hareketi yapabiliyor musunuz? Kalk hadi kalk kalk kalk. Bak elin alıştığı zaman var ya. Şarkıyı da yanlış söyledi ama. Ya bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne. Gitmeyeceğim bir şey, gitmeyeceğim bir şey.
Arabadan atladı, amı patladı. Arabadan atladı, amı patladı. Cırtı cırtlak.
Tamam. Tamam. Okey. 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 Hadi bir hızlanırsak beş dakika ya. Maksimum beş dakika. beş dakika. Bu oyunun şeyi beş dakika. Dakika tutun. Bak şu an saat yirmi üç otuz yedi, tamam mı? beş dakika. Bu ne? Bunun yürüyesi yok Mehmet abi. beş dakika. beş dakika. Deniz üstü çöp. Ah. Para vermedim oğlum. Demo bu oyun. Bedava bedava. Ben bu para verir miyim ya? Parası versem Gamze'den alırım parasını. Gamze sadece yürütüyorsun bizi. Sadece yürütüyorsun bizi. Bu oyunu nereden buldun ya? yirmi dakika falan demo yani, ben o kadar yaptım. Sadece yürüyoruz ama bir şey yok ki. Ah ben şöyle bir uzanayım.
Giydim şarabı, giydim çorabı.
Bak bak. <laughs> Giydim şarabı. Abi bu oyun ne amına koyayım? Oğlum on numara oyun. Ha buna bir su içeyim. Oh. Oh. Oh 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 oh. Abi on numara mal. Engelleri tırmanıyorsun. Aa. Niye peki bize söylemiyorsun? Dağdan çıkabiliyoruz mu mesela dağdan? Bir ayağa kalkabilsek. Adam yürüyemiyor. Adam yürüyemiyor. Nasıl dağdan çıkacağız biz? Oyun on on, motor bezleri üç on. Oğlum çıkamıyoruz. Yeah. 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 Vallahi ya bunu köy meydanına... Abi oyunda sadece yürüme mi var? Bir şey yok mu bu oyunda? Oh yeah. Oh yeah. Mehmet abi sana ufak çaplı bir <laughs> sonu yok.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
<laughs> Allah'ım sonu yok mu bu ızdırabın? Oh. Ah. Hmm. Hmm. Oh yes dedi. Oh oh.
Oh, hey babe.
Tamam Witcher üç getireceğim. Witcher üç, Witcher üç. <laughs> Bu ne yapıyor? Abi ne? Salak bu ya. Kalksana. Şuraya geçeyim. Şuraya bir geçeyim. Şuraya bir geçeyim.
Tamam dur. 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 İlerliyorum. İlerliyorum. Gayet güzel. Gayet güzel. Yapabilirim. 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 Evet. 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 Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Bir hokka. iki hokka. Üç. Aa bir yere geliyorum. Bak köye geliyorum. Köye geliyorum. Köye geliyorum. Dur dur dur. Orayı görelim var. Orayı görelim. Orayı görelim. Orayı görelim. P. Heh. Engele geldik dur. Arabadan atladı ama. Tamam geldim. Şimdi nasıl çıkacağım?
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Şuradan çıkacağım. Aha. Ne güzel çıktım. Oğlum aleykümselam aleykümselam.
Wait, I'm Nathan.
I
Ne güzel.
Jim!
yeah, no, I remember.
From the cave, yeah.
Yeah.
No, I, uh...
Ne güzel çıktım gördünüz mü? Koşuyorum koşuyorum. Bak geliştirdim kendimi geliştirdim bak. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Harikayım. on bir. Ben bir kayınbabama geleyim de geleyim. Ben bir kayınbabama gideyim de geleyim. Ben bir kayınbabama gideyim. <laughs> Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kurbağaya. Kurbağayı aldım altıma. Oh yeah, al ağzını. Al. Kurbağa. Üstte ışık var ya, oraya gidersen bitiyor. He, şurası hedefimiz. Tamam. Hemen hızlı hızlı bak. Bir hokka. iki hokka. Üç, ah. Attı. <laughs> Bak beş dakikaya bitiyor bak hemen hemen. İçinizden sayın beş dakika. Hadi abi taş toprağı etmeye bırak da bitir. Vallahi vallahi. bir, iki, üç, dört, beş. Dur. Sakin. Sakin. Bak sakin. Bak. Bak. İlk adım. bir, iki, üç, dört, beş. Bayağı iyisin şaka maka. Sen ne zannediyorsun beni? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Nazar değdi. Sinekleri kovalasana gerçek sandım bu kadar attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Fuck, fuck, fuck.
Bak bak bak. Kestirmeden çıkamıyoruz mu Gamze? Ah. <laughs> Oyun keyifli. Bundan şey çıkar. Short çıkar.
Siktir abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Bir otuz bir patlatılır burada. <laughs> Oh, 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 oh. Şu taştan mı? Taştan, taştan mı çıkacağım? Taştan mı çıkacağım?
Abi çıldıracağım, yemin ediyorum aklımı oynatacağım. on dakikada nereden nereye geldik amına koyayım. Müthiş oldu gerçekten ya.
Şuradan mı çıkacağım Gamze? Şuradan mı çıkacağım? Odundan mı çıkacağım? Aa. Aa! Az daha götüme dal parçası gir. Kalk kalk kalk. Dur. Ya. Yok düz. Her adımda cennette uzaklaşıyoruz. <laughs> bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Bu arada iyiyim harbi. <clears throat> Yapması zor. Bak koşuyorum, bak koşuyorum. Bak. Koşuyorum amına koyayım. Koşuyorum.
Bak.
Ah, ah bacağım yırtıldı. Bacağım yırtıldı. Oh yeah, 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 yeah. Aleykümselam Simon'um. Simon. Vallahi iyisin. Sen ne zannediyorsun beni ya? Simon tam senlik oyun bak. Bak. Sinek sesi ne kadar irilti etti beni ya. Merdivene geldim, merdivene geldim.
Allah'ım yarabbim.
Merd Allah'ım. Hadi be koş. Bak bak bak. Bak. Bir. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Hadi. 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 Allah rızası için C S'ye geçelim. Allah'ım yarabbim. Abi karakterin aynı götü sahibi. Oğlum siz göte niye bu kadar takıldınız? Hayır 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 düşme.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir şey yapacağım bir şey yapacağım bir şey yapacağım. Dur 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 dur. Oğlum ben size bunu sevdirmenin şeyini buldum. İzle. İzle izle izle. Sus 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 sus. Bekle. Bekle. Gazla.
Tabii efendim.
Abi <laughs> takılmak zorundayım. Muhatabımız olduğunu isim uyandığı görüntü. Gazla. Bekle bekle bekle. Atıyorum. Şimdi keyifli hale getireceğim ben oyunu. Heh. Şimdi kaldır elleri. Hadi bakalım. Dur. Sol. Düştüm amına koyayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. Kendine verdim sizi. <laughs> Siz de duyuyorsunuz oğlum. Hadi hadi. Ne olur attığımı at. Ne attın? Işığa koşuyorum kardeşim. Benim dikkatimi bozma. Işığa koşuyorum. Beni İsmail Türüt beni yukarıda bekliyor. Yazın fındıklıkta ayakta durmaya çalışıyoruz biz. Ya bitirmemek... Oğlum çok zor lan. Sandığın izlediğin kadar kolay değil. Ben kolay yapıyorum. Ben İsmail Türüt beni tepede bekliyor. İsmail Türüt geliyorum. Ya, nazar ettiniz ya. Dur bitti bitti bitti. İsmail Türüt geliyorum. İsmail Türüt geliyorum. Bak ben şu an çok iyi yapıyorum ha. Vallahi zor. İsmail Türüt bekliyor, aksiyona koş. Tamam. Ah. Ah ah ah. Hayır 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 hayır. Geldim geldim geldim. Nasıl biliyor musunuz? Mouse'un sol tıkıyla ayağını atıyorsun, sağ tıkıyla sağ ayağını atıyorsun ve A S D V ile ikisini koordine etmen lazım. Yani ileri geri. Kime ne anlatıyorum ben? Koş amına koy. Haydi şimdi. Baksana. Abi ampule çok yaklaşma.
Gamze hani sondu burası. Bitmedi. Işığa mı yanaşmam lazım? E hiç korkmadan amına koyayım. Şu surata bak. Tamam bitti oğlum, bitti. Ah. Mm, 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 yeah. Mm. Tahta siken size ne yapmaz bu? Ha şuradan çıkacağım. Bir dakika şuradan. Şuradan çıkacağım şuradan. Şuradan şuradan. Yo. Ah. Çıkamadım. Çıkamadım. Komple izlesene. Oğlum izleyemem komple. Ne attın bakayım? Ya bunu nereye buldun sen ya? Oğlum siz numunelik misiniz amına koyayım? Aa şuradan yol var. Şuradan yol var. Ya Gamze sen. Dur. Şuradan çıkacağım. Şu... Şuradan şuradan. Yavaş yavaş adımını at. Hayır hayır oradan mı? Şuradan mı? Aha. Aha çıktım. Vallahi çıktım.
Shit.
Ah! Çıktım çıktım. Ah ah oh yeah. Sol sağ sol.
Hey, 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 is this anybody's camp? Thirsty. Oh, slimy.
Bitti mi?
Oh. Çok şükür.